Bak gördün mü Mehmet Mirza? Bak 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 bak. Bak şimdi benim arabam gidecek. Oo. Aman devrildi çöp arabamız. Bunu böyle yapacağız. Huu.
Güzel.
Evet, çok güzel. Huu. Kepçe gidiyor. Uhu. Hadi benim arabam geçecek bak. Aman gidemedim ben. Benim arabama bak bak Mehmet Mirza, bak benim arabam nasıl gidiyor. Wow. Senin araban da çok güzel gidiyormuş. Woo. Küçük sarı araba gidiyor. Uhu. Bak kırmızı arabaya bak nasıl gidecek şimdi. Aa. Oo, Mehmet Mirza arabalar çok güzel gidiyormuş. Benim arabam devrildi. Wow. Ambulans geldi. Evet, ambulans hepsini ileri doğru itti bak. Çünkü ambulans çok büyük. Bak sarı arabaya bak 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 nasıl gidecek. Woohoo! Wow! Bak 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 küçük kırmızı araba nasıl gidecek. Woo! Aa! Ne gönderdin sen?
Güzel.
Tamam, arabalar bitti artık.